Arkadaşlar hepinize merhaba. Çok kısa bir video olacak. Ben geri döndüm burada. Arkadaşlar çok kötü haberlerim var. Benim skinime bir şey oldu. Ya skinim yok şu an. Neden bilmiyorum. Ve de Adal'a inanmayın arkadaşlar. Adal'a hiçbir şeye inanmayın. Bakır golem var dedi. Yani yeniden eklendi dedi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey eklenmedi. Yeni bakırcılar var demişti. Onlar da yok. Ve ben Bedrock Edition'da oynuyorum. Hiç yok. Hiçbir şey yok. Yani Adal'a falan filan inanmayın. Adal'a hiçbir konuda inanmayın arkadaşlar. Benden söylemesi. Sonra da gidip bundan benim gibi üzülürsünüz. Bak. Hatta bir de yapmaya çalışayım. Ya yok, yalan söylüyor. Adam söylediği şey her zaman ya bir Nisan şakası ya da yalan çıkıyor zaten. Şaşırmadım. Yok olmuyor. Yalancı ya. Yalancı. İsterseniz tekrar dinleyin. Hayatta kalmalı deneyeyim. Yok.